Şimdi yapanları, denetleyenleri ve izin verenleri bulma zamanı. Bunları bulmak zorundayız. Çünkü ya bir millet böyle intihar eder mi? Bu bir beka meselesi aranıyor ya siyasette. İşte bundan daha iyi beka meselesi olur mu? Bu insanlar fedakarlık göstermeye de hazırlar. Yol gösteren olursa biz bu masrafın beşte birini üstlenmeye hazırız diyor insanlar. Bütün araştırmalar, anketler bunu gösteriyor. Ama böyle uyduruk, efendim bir lüksle süslü, şehir içinde lüzumsuz yere içine havuz falan yapılmış sitelerle değil. Gerçekten ihtiyaç sahiplerine, gerçekten ihtiyaç duydukları güvenli binalarla. Ama biz ne yapıyoruz? Biz oy peşinde buna kanan insanların da katılımıyla, ki on milyon kişi katılmış, imar affı çıkarıyoruz. iki bin on sekizde çıkarttık ve orada bir on altıncı madde var imar affında. Diyor ki bu binanın depreme dayanıklı olup olmadığı o bina, ya o konutun, o binadaki konut sahiplerinin, maliklerinin beyanlarıyla bağlıdır. Yani onlar beyan edecekler. Sonra güvenli diyecek adam. Sonra kiraya verecek ya da kendisi düşünmeyecek çocuklarının bile canını. Ondan sonra da bu manzaraları yaşayacağız. Bu olur mu ya?
Amcalarım, ninelerim, teyzelerim, kardeşlerim, devletten size müjde. İmar barışı geldi.
Aa, ne güzel müjdeli haber.
Hasan Bey, nedir bu imar barışı? Devletten vatandaşa uzatılan şefkat eli. Geçmişte kayıtsızca yapılan yapılar kayıt altına alınıyor.
Birileri demiş ki imar affı çıkarıyoruz. Bizim af verdiğimiz binalar çökünce hesabını bizden sormasınlar. Yazın oraya demiş, sorumluluk vatandaşta.
Tam da öyle. iki bin on sekiz yılında çıkartılan imar barışı düzenlemesinin on altıncı maddesi kaçak yapılara belirli bedel karşılığında ruhsat verilirken o yapının depreme dayanıklı olup olmadığının sorumluluğu da vatandaşa verilmiş. O düzenlemeye yapılan itiraz iki yıldır Danıştay'da bekliyor.
Burada vatandaşlarımızın üstüne de önemli bir sorumluluk düşüyor.
Göçük altında kalmış ya da gelecekte kalacak hepimizi suçlu durumuna getiriyor. Bunu da yapan Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıdır.
Evimizin altını iş yerine çevirmişti. O da bu barışa dahil mi?
Onunla da barışılıyor. İş yeri yasal hale geliyor.
iki bin on sekiz yılında kamu spotlarıyla müjde diyerek imar barışı getirdi iktidar. Tarım arazisine ev yapan, binasına kaçak kat çıkan, boş dairesini iş yerine çeviren, ruhsatsız evde oturan milyonlarca kişi aftan yararlandı. on milyon yetmiş sekiz bin yapı af kapsamına girdi.
Tüm Türkiye'ye buradan seslenmek istiyorum. Riskli binalarımızın <clears throat> tespitlerini yaptıralım. Riskli binalarda oturmayalım.
Bakanın oturmayın dediği riskli binalardan on yedisi İzmir depreminde yıkıldı. Bazıları da imar affından yararlanan binalardı.
Ve o binaların depremde yıkılmış olmasının sorumluluğu devlette değil. Çünkü iki bin on sekiz yılında çıkartılan imar affı düzenlemesi ruhsat verilen kaçak yapıların denetimini ortadan kaldırdı. on altıncı madde çok açık.
Yapının depreme dayanıklılığı hususu malikin sorumluluğundadır.
Vatandaş imara aykırı bir yerde oturuyor. Aslında oturmaması gerekiyor. Sen buna af getiriyorsun. Vatandaşa bir çözüm üretmiyorsun. Sana dayanıklı bina yaptım demiyorsun. Sonra dönüp de ölürsen suç sende diyorsun.
Yürürlükteki düzenlemeye göre imar affından yararlanan bir yapı depremde yıkılırsa o yapının sahibi sorumlu. Bu düzenlemeyi muhalefet zamanında Anayasa Mahkemesi'ne taşımadı. Ama Türkiye Mimar Mühendisleri Odası'na bağlı Ziraat Mühendisleri Odası Danıştay'a götürdü.
Devlet kendi sorumluluğunu burada e, yurttaşlara bırakarak e, yapması gerekeni yapmamıştır.
Danıştay savcısı da vatandaşa sorumluluk yükleyen maddenin anayasaya aykırı olduğunu söyledi. Düzenlemenin Anayasa Mahkemesi'ne taşınması gerektiğini belirtti. Ama Danıştay altıncı Dairesi bir yıldır karar vermedi.
Ah Hasan Bey ah. Zamanında açıkta kalmamak için bilip bilmeden iki göz yer yaptık. Bizimle helalleşiyorlar mı?
Devlet vatandaşın sorununu çözmek için var.
Devlet imar affıyla on milyonun üzerinde yapının ruhsat sorununu çözdü belki. Ama o yapıların depreme dayanıklı olup olmadığını denetlemekten kurtuldu. Sorumluluğu vatandaşa vererek.